Yüz yüzücü öğrenci yarı yıl tatilini Erzurum'da değerlendiriyor. Palandöken Olimpik Yüzme Havuzu Avrupa'nın şehir merkezindeki tek yüksek irtifalı tam olimpik merkezi. Hal böyle olunca sporcuların da ilgisini çekiyor merkez. Öyle ki sporcusu eksik olmuyor. Son olarak da Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nin yaklaşık yüz öğrenci yüzücüsü burayı tercih etti. Öğrenciler yarı yıl tatilinde Erzurum'da yüksek irtifa kampına girdi.
Erzurum bizim için gerçekten çok iyi oluyor. E, ve rakım olarak da çok verim alıyoruz. Gerçekten e, Türkiye'de bir numaralı tesis diyebilirim. E, ve dünyaca da tercih edilen artık bir yer haline geldi.
Her yıl çok sayıda yerli ve yabancı sporcunun kullandığı kentteki olimpik havuz iki bin on yediden bu yana ellinin üzerindeki ülkeden yüzücü ağırladı.
Genç yetenekli sporcularımızla çalışıyor. Federasyonumuz da bize bu e, kamp olayını sağladığı için çok teşekkür ediyor ve ülkemizde birçok ülkelerden buraya tercih edildiğini ve buranın çok değerli ve güzel bir yer olduğundan bahsediyor.